Etmektedir. Bizler tertiplediğimiz bu programlarla, çalışmalarla milletimizi, ailemizi, neslimizi yok etmek, çökertmek isteyen bu arkası derin, sapkın örgütle mücadele etme gayreti içerisindeyiz. Ancak ne acıdır ki suni gündemlerin ve gündelik koşuşturmaların içindeki milletimiz ve devlet yöneticilerimiz yarınlarımızı karanlık dehlizlere gömecek bu büyük sapkınlık projesinin yeterince farkında değiller. Bu tehlike dünyayı sarıp sarmalıyor. Adeta asrın virüsü. Çünkü arkalarındaki yapı tahminlerimizin ötesinde oldukça güçlü, derin ve şeytani bir yapılanmadır. Bakın, arka planda dünyayı yöneten, yaşamsal koşulları yeniden dizayn etmek için tüm insanlığı adeta masaya yatıran, istediği operasyonları çok kolay bir şekilde gerçekleştirebilen küresel bir çete var. Şimdi dünyayı yeniden dizayn etmek için hazırladıkları bu büyük planın en büyük parçası LGBT sapkın örgütü. Bu örgütün hedefinde bizleri var eden ailelerimiz var, çocuklarımız var, evlatlarımız var. Ben inanıyorum ki bizim toplumumuzda kökü bu topraklara dayanan hiçbir aile evladının, çocuğunun bu sapkın akıma kapılarak gay, lezbiyen vesaire yönelimlere kurban olmasını asla istemez. Çünkü bu akıma kapılanlar, bu sapkın akıma yönelenler, aile ve cemiyet bağları tamamen